Merhaba arkadaşlar, hepiniz PEPİ'NİN GRİP HASTANESİ'NE hoş geldiniz. Merhaba Pepi. <gasps> Helikopter geliyor arkadaşlar. Hastalar inecek. Oo. Leş gibi pislik içinde bir helikopter görüyorum. Ay zavallı kediciye bakın. Zavallı kedicik. Ay, bu helikopter arızalı değildir umarım. Her yerinden yağ akıtmış. Kedicik ben şimdi sana yardım edeceğim. Sen bekle. Hop çektik işte. Minnoş. Ay iyi misin? Çok yaşa. Şöyle biraz iyice vidalarını sıkalım. Tamam. Tamam, tamire ihtiyacı yok herhalde. Enerjisi doldu. Gidebilirsin helikopter. Doktor bey, doktor bey, çok hasta biri geldi. Bu uyuyor. Doktor bey. Pepeciğim merhaba. Doktor bey. Bakın yüzüne gözüne ya, ne hale gelmiş zavallı kedicik. Hemen buna bir yatış verelim. Yatsın hastanede. Tamam doktor bey. Yat kedicik. Tamam, şimdi çok rahat edeceksin, merak etme. Bir de serum yapalım koluna arkadaşlar. İlaç yapalım koluna. Bakın nasıl gidiyor ilaç. O ilaç bittiği zaman iyi olmuş olacak. Sen iyileşmiş gibi görünüyorsun. Seni şu tarafa alabilir miyiz rica ediyorum. Bakalım. Aa arkadaşlar, burada iyileşenleri koyuyorduk, hatırladınız mı? İyileşenlere hediye veriyorduk burada. Sana da kek hediyesi. Afiyet olsun. Kedicik, sen de iyileşmişsin bakıyorum. O zaman kocaman bir hediyeyi hak ettin. Gel. Sana kocaman bir ne çiçeği bu? Güle, güle benziyor. Tamam kedicik, bu senin. Bakalım. Ay civciv gelmiş. Aşçı civciv. Ay çok yaşa. Sümüğü yerlere kadar sündü arkadaşlar. İğrenç. İyi yaşa. Bak şimdi bak. Bakın şimdi.
Oho.
Iy.
Oh yeah.
Dezenfekte ettim bak şimdi ama maske takmadık. Ne biçim ötüyor civciv. İyi yaşa. Iy, arkadaşlar gel gel. Şurada bir dakika otur. Bu doktora değil, seni yukarıda kan alma birimine götüreceğim.
Ay Pepi'yi mi hasta ettin iki dakika içinde sanki ya? Pepicim özür dilerim ya. Gel gidiyoruz. Kanını alacağız. Kanını alıp incelememiz lazım arkadaşlar. Yat bakayım şuraya. Bu tüpün içine koyabilirsiniz kanı. Şu fazla kanları çöpe atalım. Kanını aldık arkadaşlar. <gasps> Virüslere bakın. Ay bu burada dursun bir. Gel hemen sana şey yapalım. Şu doktorda bir ilaç. Umarım vardır. Bir gel gidelim. Of ne hale gelmişsin. Sana da yazık ya. Bakın şimdi arkadaşlar. Fiu! Civciv uçuyor. Uçan civciv geliyor. Tamam tamam. Yeter bu kadar şaka. Al sana ilaç. <laughs> Aferin sana. Gel bir daha kanına bakalım. Mikrop kalmış mı hiç? Arkadaşlar civcivin kanına bir daha bakıyoruz. Yat bakalım civciv. Hop.
Wow.
Wow, bakalım. Oo, sonuçlar çok iyi. Hiç mikrop yok. Bakın şimdi bu yeni kan, bu eski kan. <gasps> Bakın bu hala mikroplu. Sen çöpe gidiyorsun, güle güle. Civcivci. Hadi sana bir ödül zamanı. Yukarı katta ödül var. Seni bekliyor. Bakalım ne hediye gelecek bu civciv arkadaşlar. Bakın şimdi buna mikrop gelmez arkadaşlar. Hadi hapşır bir tane. Oy. Bak. Çarpıp yok oluyorlar. Çünkü ilacını aldı. Tedavisini oldu. Ateşine bakalım normal mi? Çok normal. Çok iyi. Bakalım sana ne hediye verecek bizim robotumuz. Hediye robotu. Aa, bir top. Denizde oynarsın. Oynadıkça da bizim bizi hatırlarsın. Hastaneyi hatırlarsın. Burada herkesin herhalde şeyi var arkadaşlar. Koruması var. Aferin herkese. Herkes çok iyi burada. Ay şu dedeye şu kıyafeti mi giydirsem? Dedeciğim çok yakıştı. Bunu da giy. Oo çok iyi. Bayıldım, çok yakıştı dede ya. Bakayım başka ne var? Buna da bakalım. Oo burada cips varmış ya. Ay herkes ağzını doldurdu.
Şimdi hayır galiba. Pepi'nin babası yedi arkadaşlar. Neyse, o adamı seviyorum zaten. Pepi çok geçmiş olsun. Dur seni de bir tedavi edelim. İyi yaşa. İyi, sümüğe bak. Bö. Bak doktor bey. Gözüne de bak. Ay doktoru hasta etme Pepi, dur. Bir de şöyle kalbine de bak doktor bey. Bak dinle. Ay derin nefes al Pepi. Derin nefes al. Serum takmamız lazım değil mi? Evet, hemen serum takmak lazım. Gel bir fotoğrafını çekeyim senin Pepi'cim. Sümüğüyle çıktı galiba. Yok, sümüksüz Pepi. Neyse. Şunlar çöpe. Bunlar lazım değil artık. Senin yatağın burası Pepi. Yat yat. Kız yatsana. Çok geçmiş olsun Pepicik. Sana ben biraz da meyve suyu vereceğim. C vitamini arkadaşlar. İyileştirir Pepi'yi. Üzülüyorum ya. Zavallı Pepi. İyi, bu ne pislik helikopter ya. Dur dur. Tamam tamam. Hallettim. Köpük adam merhabalar, nasılsın? Oy, bol sümüklüsün köpük adam bugün. Yeter bu kadar yakıt aldın, hadi git. Temizleyemedik üstünü. Gel gel otur. Otur, sıra sana gelecek. Maskesini çıkarttım arkadaşlar. Bakın şimdi o da hasta olacak.
Yeah.
Yeah. Maskeyi çıkarttık. Dur maskeyi çöpe atalım. Çöp nerede? Hemen mi bulaştırdın? İki sümüklü bir araya geldi arkadaşlar. Tamam tamam. Siz şurada bekleyin bir dakika. Bekleyin. Helikopter Pepi'nin annesini getirmiş. Ay geçmiş olsun Pepi'nin annesi. Şu mikropları bir yok edelim. Ay bitmiyorlar ki. Biliyor musun az önce Pepi de çok kötü hastaydı. Ama şimdi iyileşti. Otur buraya. Bakalım. Kimler var? Süper kahramanlar hasta oluyor mudur sizde ya da filler? Ya da uzaylılar. Bunlar hasta oluyor mudur arkadaşlar? Deneyelim bakalım. Şu hasta insanların yakınına getirelim. Ay süper kahraman hasta oldu. Uzaylı da hasta oldu. Fili de deneyelim.
Oy. Ama filin burnunun ucundan akmıyor sümük. Ağzının üstünden akıyor. Gelin sırayla kontrol. Hmm. Hemen ilaç tedavisi başlayalım. Ah. İyi misin? Üç gözünde iyi oldu galiba. Ah, Pepi de iyi. Pepicim geçmiş olsun. Hadi size hediyeler verelim. Gelin. <laughs> Al.
Yeah.
Afiyet olsun. Yine gel. Al uzaylı sana muz. Hatta dur sana bir tane de kiraz vereyim. Tabak falan da var burada. Uzaylıya ne hediye? <gasps> Çok güzel bir sümbül verdi sana. Harika. Sıradaki fil kardeş gel. Bakalım. Filin, filin kulağına da bakın. Oo. Bir an önce yatıralım bu fili. Yatsın, uyusun, dinlensin. Çok yaşa fil. Gel sana kalpli yatak örtüsü.
Wow.
Çok geçmiş olsun. Sıradaki Pepi'nin annesi gel gel. Bakayım. Hmm. İlaç içerse hemen düzelir. Tamam tamam. Al sana ilaç. Kıtır kıtır yedi ilacı ya. Geçmiş olsun. Aa, fil de iyileşmiş, tamam. Gel fil gel. İkinize de hediyeler. Önce Pepi'nin annesine vereceğim. Sana çok minnoş bir balon. Al. Çok güzel değil mi? Ben de çok beğendim. Pepi ile ortak kullanın. Bu da filin balonu. Mavi renk. Aynı filin renginde. Çok güzel. Balon birazcık daha koyu.
Yeah.
Ama olsun. Çok beğendim fil. Güle güle kullan. Sıradaki unicorn. Gel unicorn. Hmm, bakalım. Bir tane ilaç içerse kendine hemen gelir.
Uh,
Geçmiş olsun. Arkadaşlar hemen bunu da hediyesini verip göndereceğim. Aa, sana da balon verdi. Keşke kalplisini verseymiş.
oh.
Tamam, sen de durabilirsin burada. Süper kahraman ve köpük adam. Of, köpük adam da çok sümüklü ya. İyi yaşa. Al sana bu. Süper kahramanı yatıralım. Yatsın. Yıldızlı örtüde yatsın hem de.
Al sana al.
Oho.
Geçmiş olsun. Köpük adam, sen hediyeni alıp gidebilirsin. İyi, burada bir peçete var. Kesin sümüklüdür. At çöpe. Al sana top köpük adam. Nasıl güldü? Arkadaşlar hemen helikoptere de bakalım ya. Oraya hiç bakmadık. <gasps> Hasta bir pandacık var. Gel gel. Tamam gel, bitti bitti. Hemencecik. Bu da son hastamız olsun ya. Doktor çok yoruldu arkadaşlar. Geç. Hayır, kapat. Kapatsana. Pırt pırt yapıyorsun, kapı açık. Ne ayıp. Yıka ellerini. Şuradan sabun da kullan. Geçmiş olsun. Kapattım suyu da arkadaşlar. Gel doktor. Doktor bey, doktor bey. Pandamız çok hasta, ona bir ilaç yaparsanız çok mutlu oluruz. Evet, bir ilaç verin bu pandaya. Ayıya. He, yüzü gözü açıldı hayvanın. Gel tamam gel. Ah, süper kahraman da iyileşmiş. Gel bakalım sen de. Bakayım. Sana bir top. Sana bir top. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.